3 Ocak 2022 yılın ilk pazartesi günü, saatlerimiz 14.10'u gösteriyor. Karasu ilçemizde Kızılay Kan Bağış ekibi de şu anda ilik ve kan bağışlarını kabul ediyor. Evet, havanın güzelliğiyle birlikte sabah saatlerinde aşırı bir soğuk vardı. Biz de Karasu ilçemizin esnaflarını sizler için de kendimiz için de ziyaretlerde bulunmuş olduk. Yoğunlukların yaşandığı bir gün ve yine ilçemizin esnafının da bu güzel havada beklentileri var. Yine manavından düğün organizasyonuna kadar ve sizlere güne dair bilgileri de aktarmaya çalışmaktayız. Evet, Karasu ilçemizdeki gelişmelerle ilgili sizlere bilgiler aktaracağız. Şimdi yavaş yavaş halk pazarına doğru ilerleyeceğiz. Vatandaşlarımızın dilek, temenni, şikayet. Güzel. Teşekkür ederim. Hayırlı günler. Evet, Karasu ilçemizde güne dair gelişmeleri de sizlere aktarmaya çalışmaktayız. Hayırlı işler dileklerimle tüm esnafımıza ve yavaş yavaş da sizlerle birlikte pazardaki, bugünkü halk pazarındaki fiyatları değerlendirmeye almış olacağız. Evet değerli takipçilerimiz, sabah saatlerinde aşırı bir soğukla birlikte kar mı topluyor hava dedik. Ama öğleden sonrasında güneşli bir güne dönüş yapıldığını bilgi olarak aktarabilirim. Şu anda kalabalığı sizler de görmektesiniz ilçemizde. Hayırlı işler Cüneyt abime. Sağ ol, senden ne haber? Evet, yine ilçe esnafımızdaki fiyatlarla sizleri bir de pazardaki fiyatlarla karşı karşıya alacağız. Hayırlı işler, hayırlı işler.
Silmek yasak hocam. Siz video çekiyorsunuz diye size izin veriyorum.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Görüşmek dileğiyle. Kestanede fiyatlar 40 liraya kadar gelmiş durumda, iyisi. Son kestane değil mi?
Kuzu kestane altın demek hocam.
O da var. Hayırlı işler Hulusi abi.
Evet, yine postane ve bankalardaki yoğunluklar var. Son yeni yılda gelen zamlarla birlikte vatandaşımızın elektrikte, doğalgazda ve diğer ürünlerde gelen zamlarla ilgili muzdariplikleri var, dilek temennileri var ve Karasu Halk Pazarı'na doğru giriş yapıyoruz. Karasu'nun en büyük otoparklarından biri Karasu Belediyesi İshak Sarı Başkan döneminde pazar yerinin otoparkı kazanılmış durumda. Evet, şimdi de halk pazarına doğru. Selamünaleyküm.
Gündemde bir şey var mı?
Şu anlık yok. Sizlerle bizler varız gündemlik. Evet. Evet ve Karasu Halk Pazarı giyim bölümünden yavaş yavaş pazara da giriş yapacağız.
Can abi nasılsın?
Teşekkür ederim. Sen de iyisin.
İyiyim abi.
Fırat Pide. Kolay gelsin. Allah'a emanet. Dikkatli olalım. Evet ve bugünün pardon. Hayırlı işler.
Yaptırma bir tanesini yap.
Hayırlı işler. Merhaba. Merhabalar. Evet değerli takipçilerimiz, Karasu Halk Pazarı'ndayız ve Halk Pazarı'nda giyim bölümünde yoğunluğun yine olmadığını görüyoruz. Hayırlı işler. Hayırlı işler. Evet. Ve esnafımız aslında bir şeyler söylemek istiyor ama biz devam ediyoruz. Arkamızdan bizlere bir şeyleri söylüyorlar. Saygılar abi, hayırlı işler. Evet, Karasu ilçe esnafımıza hayırlı işler dileklerimizi iletiyoruz. Pazarcı esnaflarımızın çekmiş olduğu zorlukları da en iyi bilenlerdeniz. Esnafın derdini ve sorunlarını da dile getirmek için sürekli de sizlerle birlikte olmaktayız. Evet.
Giyim pazarını göstermiyorsun diyorlar belli zamanlarda. Elimizden geldiğince sizlere pazarımızın dört bir tarafından bilgiler aktarmaya çalışıyoruz. Teşekkür ederim. Adın ne senin? İbrahim, selamlar. Evet değerli takipçilerimiz, Sakarya'nın Karasu Halk Pazarı'ndayız. Sağ ol, sen de iyisin. Afiyet olsun hocam. Sağ ol abla. Hayırlı işler, hayırlı günler. İlçemin güzel esnafı. Oluyor mu bir şeyler?
Çok şükür abi.
Saygılar, görüşürüz. Abicim, yengeme selamlar, saygılar. Evet, sizler için şimdi giyim bölümünden sonrasında meyve sebze bölümünde, yumurta peynir bölümünde. Halil İbrahim amcam hayırlı işler diliyorum. Evet. Sağ ol, teşekkür ederim. Sağ ol kardeşim. Bugün Karasu Halk Pazarı'ndaki fiyatlar: limon poşeti 2,5 lira, mandalina çekirdeksiz kilo 8 lira. Teşekkür ederim. O mahallemin abileri, hayırlı günler. Evet, bugün marul Kaynarca'dan gelen tezgahtayız.
Bugün marul kampanyalı, marul 3,5'a. Sabahtan. Soğan 3,5 abla, kandıra soğanı yerli üretim. Poşet vereyim isterseniz. Arkadaşlar harika işçilikler geldi.
Saygılar ablama.
Buyurun. Halk bizi benimsedi, halk bizi tanıdı.
Hayırlı işler.
Sağ olun efendim. Yeni yıl, yeni etiketler hayırlı olsun.
Hayırlı olsun yeni etiketler diyoruz değil mi?
Hayırlı olsun. Vatana millete hayırlı olsun. Buyurun.
Valla ben de konuşamıyorum bu hafta. Bak hiçbir şey diyemedim yani.
Ama Cihan abicim, patlıcan fiyatını sordun mu?
Patlıcanı geçtim, es geçtim. Yani biberi 20 lira görünce patlıcanı sormadım bile. Ne? 20 lira değil mi patlıcanda? Tamam, ben yorum yapınca bana kızıyorlar artık, ben susayım. Sadece fiyatları göstereyim. Mandalina 10 lira. Yerli muz 10 lira. Vay be, muzu önceden 1 kilo muza 5 kilo mandalina alırdık. Ve Ömer abim bir anlatsın bakayım ne olduk, nasıl gidiyoruz? Kilosu 6 lira oldu patatesimizin. Soğan 6 kilo 20 lira. Kemal abim alıyor buradan patatesi, soğanı.
Kendi yapıyor, kendi alıyor.
Kendi yapıyor, kendi alıyor.
Cihan abi hoş geldin.
Hoş gördüm abi.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim.
Hayırlı işler.
Var mı bir artışımız?
Abi aynı sistemde gidiyoruz Cihan abi ya.
Evet. Sinanoğlu'ndan mı bunlar? Merhaba.
Yine 5 lira. 2022 geldi yine 5 lira. Marulumuz gördüğünüz gibi beyefendi 3 lira. Domatesimiz Antalya'yı sel aldığından dolayı beyefendi 7,5 lira. Bütün pırasamızdan yerli pırasamız 5 lira dedik. Yerli ıspanak bir dostu kaldı Cihan Bey. Az daha gelmese burada bekliyoruz. 5 lira. Ondan beri 7 lira tane. Yine havucumuz 5 lira.
Çek Cihan abi çek.
Kırmızı 5 lira. Hayırlı
Pazar ola, hayırlı işler. Görüşmek dileğiyle. Sağ ol abi. Cümlemize.
Başkan, bizim mahallede seni davet ediyorum ya.
Sorununu söyle.
Vallahi bizim yol çok kötü. Bizim yolda hayvanlar bile geçmiyor. Yani Allah razı olmasın, 20 seneden beri bizim yolumuzda hayvan bile geçmiyor. Aziziye Mahalle 378. sokak.
378.
Seni kesinlikle orada bekliyorum.
Tamam.
Seni çok iyi karşılayacağız.
Tamam, benim toplanın geleyim, orada sorunumuzu dile getirelim.
Tamam, Tamam.
Saygılar. Görüşürüz. Evet, geldik geldik geldik, Sinanoğlu'na mı geldik?
Yerli domatese geldik Cihan abi.
Evet. Domates 7 lira 8 lira, Antalya'yı sel bastı diye.
Ama bizde.
Cihan Haber burada baba, Cihan Haber.
4 lira. Merhabalar, saygılar. Amcacım merhaba.
Evet.
Abi yerli domates yine bizde 4 lira.
Evet, yerimizde 4 lira. Diğer ürünlerimiz?
Marul yine aynı yerli 4 lira.
Kendi bahçemizden marulumuz.
Kendi bahçemizden. Pırasa, ıspanak yerli. Yani yerli olunca biraz da fiyatlar
uygun olmuş oluyor. Nakliyesi vesaire vesaire kendimizde dediğimiz için.
Veriyoruz ama Antalya'dan gelen malların durumları ortada. 15 lira.
Biber 15 lira.
Salata 15 Yani ayvayı Geyve'den yerinden alıyoruz.
Salata 15 lira.
3,5 lira. Ama Antalya'dan gelen mal
Tabii ki uçuk bir fiyat olmuş oluyor. Domates peki bu haftadan sonra da kendi üretimimiz olarak devam eder mi?
Cihan abi son bir hafta.
Son bir hafta. Ondan sonra sera domateslerimize dönüş yapacağız Antalya tarafına.
Ondan sonra domates.
Pazar olsun, hayırlı işler diliyorum ilçemin güzel esnafı. Gidiyorum, gelirim. Gelirim inşallah.
Pazar fiyatlarını bana sor.
Tamam.
Bana sor.
O satıcıya da soruyorum, sana da sorayım değerli büyüğüm.
Yok yok şaka.
Tamam. Sağ olun, teşekkür ederim. İyi pazarlar. Evet değerli takipçilerimiz. Merhabalar, merhabalar. Yerli üretim ürünlerimizin Karasulu, Sakaryalı esnafımızın.
Şöyle marulları bir çek de millet bir marul görsün bak.
Ay maşallah. Şimdi sen gene derler ki Cihan oradan o özel gösteriyor, ben aradan çekip gösteriyorum.
Ben arkadan derler ya arkaya kötülerini bırakıyorlar.
Yani.
Arka tarafta olan mal.
Arkadaki mal da öndekinden daha güzel maşallah. Evet. Bunlar kendi Sakarya'mızın Sinanoğlu'ndaki kardeşlerimizin üretimi. Pırasa 5 lira, havuç 5 lira ve diğerlerini de sizlere söyledik ama günün konusu kendi üretilen bu haftadan sonrasında ithal olarak Antalya'dan gelecek olan domatesin fiyatıydı. Tezgahlarda 8 lirayken burada 4 liraya gördük. Pazar ola, Allah'a emanet olun. Ve geldik yine kabakçımıza. Ay maşallah. Pazar ola. Yumurtada var mı bir düşüş?
35 lira.
Yok mu ama?
35 lira şu an kartonu Cihan Bey.
Evet. Bunlar bizim bölgemizde mi olan?
Manavpınar.
Manapınar.
Evet.
Ay maşallah. O zaman burada daha çok duralım böyle ya.
Aynen.
Evet, kendi ilçemizde üretilen Yumurtalarımız diyelim.
Evet. Manavpınar yumurtası.
Karasu'nun Manapınar yumurtası. Evet.
Cihan Bey, Cihan Bey geldi. Bak.
Saygılar efendim. Baba dostları nasılsınız, iyi misiniz?
Allah kolaylık versin bize de.
Hepimize.
Allah herkese kolaylık versin.
Amin. Evet. Sizi yerinizde de ziyaret etmek isterim bu konuyla ilgili. Tamam, haberleşelim. Onu da bir gösterelim. Örnek olur. Güzel olur.
İnşallah.
Ben gidiyorum zaten de işte konuya bakacağız. Buluşalım. Yerinde gösterelim bir de. Tamam. Allah'a emanet. Ben sevindim ilçem adına. Görüşmek dileğiyle. Merhabalar ablacığım.
Bakalım ne diyor? Ne diyecek?
Kahvaltıya domates, kahvaltıya.
Evet, pazardan çıktığımız zaman hemen bizi balıkçı tezgahları karşılıyor. Ve balıkçı tezgahlarımızdaki fiyatları da Temel abim.
Evet abicim.
Ne var bugün?
Bugün istavrit var, çok güzel. Karadeniz istavriti kilo 15 lira. Vatandaş yesin.
Ay maşallah.
Evet.
Pazar ola abicim benim.
Taze, sağ ol abicim benim. Hayırlı işler.
Sağ ol. Hasan abim.
Evet. Bugün fiyatlar uygun. Kilo 15 lira.
Herkesi bekliyoruz. Saygılar abime. Evet değerli takipçilerimiz. İstavrite bir baktık. Diğerleriyle ilgili de bir fiyatlara bakacağız. Nedir ne değildir.
Abi hamsi, Karadeniz hamsisi var. Taze canlı 25 lira. Barbun var 30 lira. İri tekir barbun. Mezgit var Yeni Mahallenin 20 lira. Yerli uskumru var 20 lira. Çinekop var, yaprak çinekop dediğimiz çinekop 20 lira oluyor. İstavrit 15 lira. Uskumru 20 lira.
Çok da şey değil, gayet uygun fiyatlarla beraber diyebiliriz. Hayırlı işler diliyorum. Allah'a emanet. Evet değerli takipçilerimiz, Sakarya'nın Karasu ilçesinde Karasu Halk Pazarı'nı sizlerle birlikte değerlendirmiş olduk. Ve yoğunluğun da olmuş olduğunu söyleyeceğimiz bir noktada sizlere bilgiler de aktarmaya çalıştık. Evet, trafikte dikkatli olalım. Sokak hayvanları konusunda yemleme yapalım. Engelli, hasta ve yaşlılarımıza daha duyarlı olalım. Bunları da sizlere bilgi olarak aktarmış olayım. Evet, tabii yine Karasu'muzda Karasu'muzu ilgilendiren haberlerin haricinde sakaryayerelhaber.com'dan da sizlere sürekli bilgiler aktarmaya çalışmaktayız. Evet ve yine ilçemizin esnaflarını hem ziyarette bulunuyoruz. Hayırlı işler kardeşim.
Evet, Yıldız Teknik, hayırlı seneler. Hem hayırlı olsun, yeni bir iş dalına daha geçmiş bulunmaktayız. Pınar Su sanırım, değil mi? Bayiliğimiz var.
Karasu ana bayisi.
Karasu ana bayisi olarak yeni bir hizmete daha eklenmiş olduk diyoruz. Hem Yıldız Teknik hem de su bayiliğimizle beraber.
Ev ve iş yerlerine servis hizmeti var, ücretsiz.
Evet, tanınan bilinen yüzlerle eve kadar hizmetimiz var diyoruz. Allah'a emanet olun. Görüşmek dileğiyle, saygılar. Evet, ilçe esnaflarımızı da bir bir ziyaret ederken arada da görüntüleri almaya çalışıyoruz. Ve evet değerli takipçilerimiz ve ilçemizde hizmet ağında Alo Evde Sağlık diyebiliriz. 7/24 hizmet verilen hizmetler özel Karasu Sağlık Kabini hemen pazar yerinin arka giriş kısmında ve burada enjeksiyon, pansuman, serum takma, sonda değiştirme, tansiyon, şeker takibi, beslenme sondası takılması, küçük cerrahi işlemler, kulak lavajı, buhar ve oksijen tedavisi, evde hasta bakım hizmetleri de verilmekte, hijyenik ve temiz bir yapıda. Selamünaleyküm. Biz bir aile izleyerek böyle çat kapı giriyorum yayınımızı yaparken de. Evet, Karasu ilçemizde alınması gereken hizmetler mabında Karasu Özel Sağlık Kabinine sizleri davet ediyoruz. Ve Karasu Özel Kabininde 7/24 hizmet alabilirsiniz. Hatta bir aloyla bilgi bile alabilirsiniz. Bu duygu düşüncelerimizle Ahmet Bey'e ve tüm ekibine teşekkür ediyoruz. Hayırlı işler dileklerimle diyorum. Sağlık dolu 2022 yılını da sizlere aktarmış, söylemiş olalım. Evet, bu duygu düşüncelerimle sizlere güne dair gelişmeleri aktarmış olmanın mutluluğunu yaşarken sürçülisanım varsa affola. Yine söylüyorum, saygı ve vicdan bizler için en ön safhada olması gereken konular arasında. Evet, bu duygu düşüncelerimizle güne dair gelişmelerde hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Hayırlı, güzel günler, yarınlar diliyorum.